Bir kon Kadıköy Belediye Başkanı ya onun adaylığının amına koyayım. Dört tane insan oy verecek pezevenge. Kendi karısı bile vermeyecek, konuştum. Kendi karısı vermem sönmez diyor, Allah belasını versin diyor. Bundan bir şey olmaz diyor. Beni sikemeyen diyor belediye başkanı mı olur diyor. O nasıl başkan? Neyse. Ee, Asi kardeş, seni gördüğüme de çok sevindim. Umarım aile sakinlerimizde e, eksik yoktur. Maskulen kardeş gelip gelmediğini bilmiyorum. Yukarıdan aşağı baktığımız zaman aile sakinlerimizin birçoğu kayıp. Büyük bir ihtimalle oda değiştiğinden dolayı böyle olmuştur. Mason Sönmez, gene düştük mü, geldin mi yavrum, gene düştük mü günümüze? Ya Mason Sönmez, bak ben sana kırmızı vermiyorum. Ne kadar ezik bir çocuksun sen ya. Ha? Vallahi billahi var, ben Allah belanı versin senin ya. Ha? Ya kişiliksizsin bak, bir tane dostun yok, bir tane arkadaşın yok. Bak biz odayı açalı beş dakika olmadı, kişi var, Allah hepsinden razı olsun. Hepsi senin ananı götünden siksin, anan bir yarrak ziyafeti çeksin. Ha? Ananın amına minnoş gibi saldırayım, ananın amını tırmıklayayım, ananın amında miyav miyav yapayım, amına koyduğumun oğlu. Ha? Mason, mason sönmez ne demek lan? Ha? Yavuşak. Avradını siktimin yıkık pezevengi. Sağ olasın güzel kardeşim, nasıl olabiliriz görüyorsun. Ee, akşam oldu, chat yapmaya çalışıyoruz. Ne diyor? Ya benim adım niye kirlensin güzel kardeşim? Bırak Allah'ını seversen. Benim adım niçin kirlensin ki? Orospu çocuğunun bir tane baldırı çıplak bir orospu çocuğu için isim mi kirlenirmiş? Yani. Bu Palin yenisini yüklemişiz galiba güzel arkadaşlarım. Yazı, sayfa, her şey garip. Aleykümselam. Ee, onun için birçok şeyde amatörüz. Ne diyor? Ee, bugün T S senin isminle geldi. Senin arkadaşınmış. T S'de senin isminle. Yok güzel kardeşim, benim arkadaşım falan yok. Ee, burada kimseyle de ben real tanışmıyorum. İki tane bayan gördü. O iki bayan da e, realden tanıyor beni zaten. Durum böyle. Comfort Online mı? Vay vay vay. Yakışır. Bodyguard gelmiş arkadaşlar. Bodyguard, e, yüzsüz eşşoğlu eşek. Ne yüzsüz adamsın lan sen. Sana kırmızı koymaktan, seni odadan kovalamaktan bıktım ya. <laughs> Gene mi geldin lan duvara götünü silen pezevenk? Ananın amını böyle var ya mum manyağı yapayım moruk. Ananın amına çikitamuz gibi mumları sokayım sokayım götünden ateşleyeyim. Bu ne orospu çocuğu, bu nerenin pezevengi ya? İki çet yaptırmıyor bize pezevenk.
Bir konun karısı iyi oldu. Bir konun karısıyla güzel ilişkiler içerisindeyiz. Evet. Yakında şok ve flash bombayı patlatıyoruz arkadaşlar. Nasıl patlatıyoruz? İlk defa kamera açıyorum size. Ben damatlıkla, bir konun karısı gelinlikle hepiniz şok olacaksınız. Verecek tabii ki. Mecbur verecek. Başka şansı var mı? Eksap iki seçim var bizim odamızda güzel kardeşim. Ben mi atayım, kendin mi çıkarsın? Efendim? Aynen öyle. Aynen öyle. <laughs> Ece'yi bilmiyorum. Ece'ye bir e, arkadaş burada talipti. Aleykümselam. E, Ece'ye birisi talipti. Bilmiyorum kim talipti. E, maskulene mi verelim? Yok, maskulen o tarz şeylerle ilgilenmiyor canım. Vallahi. E, bakalım bakalım artık. Ben e, anasını alırım artık, kızını da birine veririz yani. Aspo kayıp arkadaşlar. Aspo'dan umudu biz de iyice kestik. Bilmiyorum hangi adaya düşüş yaptı. Yaptığı adada da kaldı. Suriye'nin Elamcukiye kentine özel harekat timi çekirgeleri gönderdik. Hiçbir şey bulamadılar. Yok. Aleykümselam kamyoncu kardeş. Suriye'ye selam olsun. Büyük bir ihtimalle en son aldığım tüyoyu sizinle çok haber olarak arkadaşlar, Aspo'yu Ay'a gönderdiler galiba. Merih sekiz gezegenine fırlatmışlar. Oradan Aspo büyük bir ihtimalle Ay'da. Şu an dünyaya nasıl geleceğim diye uzun hava çekiyordur öbür. Dünyaya nasıl geleceğim diye uzun hava çekiyordur öbür tarafta. Ne diyor? Yakışıklıyım. Rize Merkez bir bakalım. Rize Merkez. Yakışıklı mısın? Hemen bakalım güzel kardeşim. Yakışıklıysan ee, Rize Merkez ayağa bir kalk bakayım. Ayağa bir kalk. Ne oldu? Kamera bitti amına koyayım. Bunlar ne diyor? Beni attılar seni savun. Yaparlar, yaparlar. Doğru söylüyorsun. Da kamerayı göremiyoruz. Nickimiz siyah olduğundan dolayı. Alpay kardeş iyi geceler olsun. Kusura bakma göremedim seni. Ama Nick'in bir ışık şeklinde odamızda gerçekten yanıyor. Bir sen varsın, bir de şey var galiba. Ekisap var. <laughs> Olsun canım. Genç çekirgelere de ihtiyacımız var. Olsun. Eyvallah. Eyvallah. Ne diyor? Okuldaki kalbi güzel klibi, kalbi ne anlamadım ben. Sen ne? Ulan okulda devamsızlığın on gün, okul açılalı sekiz gün oldu amına koyayım. Sen nasıl öğrencisin ya? Okul açılalı sekiz gün olmadı, on gün devamsızlığın var. Kafana bir şeyle mi vurdular senin? Ne yaptılar ya? <laughs> Yaptığın hesabın amına koyayım. Sen nasıl? Allah Allah. Yok, Sageda ile biz konuşuyoruz. Neden ki? Sageda'yı online mi? Gelir birazdan. Online'sa gelir canım. O başka yerlerde biliyorsunuz. Kendisi e, Avrupa'nın birçok yerinde e, fa- farklı üniversitelerde görev yaptığı için bize en son düşüyor. Doğrudur. Doğrudur.
Eksap, vallahi Eksap bilmiyorum ki. Ben de onu sana söyledim zaten. Yani biz seni niye atıyoruz onu da bilmiyoruz. Doğrudur. Valla e, Camfrog'da güzel, doğrudur. Güzel e, ortam var Kamf, Camfrog'da. Aleykümselam Öztürk kardeş. Camfrog'da güzel, doğrudur. Güzel e, ortam var Kamf, Camfrog'da. Aleykümselam Öztürk kardeş. E, bayan çok olduğundan dolayı e, e, kardeşine selam olsun. Asi kardeş, aslan hemşerim. Kardeşin yanında mı bugün? Bugün aile boyu chat mi yapıyoruz? Aile boyu chat yapıyoruz galiba. Eyvallah, ne güzel. Eyvallah, selam olsun kardeşine. Ona da iyi geceler olsun. Alina Hanım hoş geldiniz. Ee, Alina Hanım gelmiş arkadaşlar kendisine. Uzun zamandan beri. Ya Alina Hanım, şu ne çıktı sizde? Bu sembolleri ben yeni görüyorum. Allah Allah. Yok, inanmıyorum. Göremiyor musun? Ben kurban olurum, olur. Dur ben senin görebileceğin bir şey göndereyim sana. Ya bu yeni palde acı acayip şeyler var Alina Hanım ya. Kalp var, dudak var, şemsiye var, kedi kafası var, panter var. Bu ne biçim şey? Çiçek gönderdiğimi kabul edin. Hoş geldiniz e, Alina Hanım. Yoksa Beyza Hanım mı gelmiş? Beyza Hanım iyi akşamlar, hoş geldiniz. Sizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum Beyza Hanım. Beyza Hanım gene yazılarınızdan tanıyorum. Çok karizmasınız. Yemin ederim on numara bir bayansınız. Yazı e, gram, gramer diyeceğim de ne alakası var? Flüt çekme sayın kardeşim. Rize merkez flüt çekme, sokarım çekeceğim flüde. Allah Allah. Ulan asılalım şurada. Beyza Hanım gelmiş ya. La ilahe illallah ya. Ya e, Alina Hanım. Alina Hanım. E, senin Pal'de gerçekten gizli admin olduğunu öğrendim. Doğru mudur? Sen Pal'e e, Pale dilekçe falan doldurdun mu adminlik hakkında? Kırmızı nick için evet. Yani böyle bir girişimin oldu mu? Bodyguard gene mi geldi? Allah Allah. Bana öyle bir şey geldi. Biliyorsun ben adminim, isterseniz çıkayım kırmızı nickle geleyim. Sorun yok da. Hani geleyim sorun yok da. Hani millet uyanmasın diye kırmızı nickle gelmiyorum. Rize Merkez, ben seni odadan atıyorum canım. Ee, sana iyi geceler olsun. Ee, kendine iyi bak. Sen bizim odaya layık bir insan değilsin. Onun için git biraz e, dolaş da gel. Avradını siktimin pezevengi. Şey, e, Palkolik hoş geldin canım. İyi geceler olsun. E, uzak uzak e, arazilere çıkmıştık arkadaşlar. İki günden beri araziydik gerçekten. E, onun için burada olmadık.
Yapmaya yazmamış mıyız? E, nasıl yazacağız oğlum ki? Ben bir pal yükledim bu bilgisayara. Bu pal de benim tanıdığım pal sayfası değil. Garip garip şeyler var burada. Onun için e, çözemiyoruz bunu. Doğrudur. İlerleyen saatlerde gıyabi cenaze namazı, şey çat namazı kılarız. Doğru söylüyorsun. O da nasıl bir şeyse. Silip doğru yükleyelim değil mi? Palin kaçını yüklememiz gerekiyor? Yüklememiz gerekiyor. Rakamlar vardı. Biz Travers'te çok burada, çok. otuz beş nokta sıfır, on nokta bir bu nedir ya? Canım çok teşekkür ederim. Seni de burada görmekten çok mutlu olduk. Palkolik benim reel olarak görüştüğüm on numara insanoğlu insan. Delikanlı bir bayan. Kendisini de üst düzey saygıyla selamlıyoruz.